Para mı istiyorsunuz benden?
Hayır. Ben dilenci değil. Bakın. Ben bankacı. Ben hesap işleri iyi biliyor. Siz bana iş verebiliyor. Ben çok çalışacak. Lütfen. Lütfen yanınızda çalışayım. Bana iş verin. Lütfen. Cevap vermeyeceksiniz.
Talaşoğlu Holding'de size iş vermeme imkan yok.
Dedim size ben bankacı, ben hesap işleri iyi biliyor. Çok faydam olacak size. İş alırsınız, bunu göreceksiniz.
Olmaz.
Neden? Sebep ne?
Çünkü ben size güvenmiyorum.
Çünkü siz beni hep başkalarından dinledi. Ben kötü kadın, başka bir kadının erkeğini alan, ailesini dağıtan kadın. Siz aslında başka biri Soner Bey. Siz anlayışlı. Ben anlıyor.
Ben anlayışlı falan değilim. Ben sadece...
Evet. Sadece.
Mühim değil, boş verin.
Sala domat.
İzmirliler sizinle gurur duyacak.
Siz beni tanımıyorsunuz. Kimse. Ben kötü kadın değil, ben hakikat başka.
Hakikati kimse bilemez. Ancak anlayabildiğimiz kadarıyla hakikati bilebiliriz. Ve sizin hakikatiniz anlayabildiğimiz kadarıyla sizi pek iyi bir kadın yapmıyor.
Ya anlamadığınız, bilmediğiniz şeyler varsa.
Aylin! Ne yapıyorsunuz siz? Sen ne yapıyorsun? İyi misin sen? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Aynı şey sizin başınıza gelse incinmez miydiniz?
Lütfen anlayın. Biz sadece birbirimizi sevdik.
Çocuğumun karnını doyurmak için iş istiyorum ben sizden. Ama siz beni kötü durumda olduğumu bile bile bana iş vermiyorsunuz. Bu da benim bildiğim hakikat.
Bu para size uzunca bir süre idare eder.
İstemem. Ben dedim size. Sadaka istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.